Bu sokaklar acıya kardeş olur. Yaralar kapanmıyor. Mezar taşlarına bak. Toprak kan olur. Duvarların dili olsa konuşsa. Benim acı öyküme karanlık çöker yine.
Dağlanmadan kapanmazdı acısıyla anladım. Bak yaram bir çareydi, kimseye anlatamadım. Dökülen yaşlarımla soluk çiçekler açtırdım. Kaç kapıyı kapattım ah, kaç kadeh kırdım. Dilim söylemese de aklım bana aykırdı. Anlattıklarım dinleyebildiği kadar mıydı? Sustuklarımın yükünden sırtım ağrıdı.